Arkadaşlar günaydın.
Günaydın. Çünkü daha hava aydınlanmadı.
Saat şu an e, beş buçukta kalkmış.
Ha, ezan bile yeni okundu be.
Biz koşu etkinliği attı bize. O etkinliğe katılmaya karar verdik. Bizim için bir deneyim olsun diye. Biz koşmayacağız. E, koşabiliriz ama gönüllüyüz. Şey gönüllüsü falan. E, kazananlara falan böyle hoş geldin hediyesi gibi böyle madalya falan takma işleri. Ben geç kalacağımı anladım. Tam da o sırada önümden taksi geçiyor. Taksiye bindim. Sabah sabah İzmir'e dolandım. Gittiğim yere geri gittim ve sonunda zaten bekleseydim bineceğim otobüse geri bindim. Bizi birileri alacak. Kimin alacağını da bilmiyorum. Böyle ön ayak oldular. Gideceğimiz yer bu arada Yakaköy'de. Yakaköy nerede? Manisa'ya daha yakın İzmir'dense. Öyle bir yere gideceğiz. Yani dağın başına gideceğiz. Bayağı uzak aslında. Ve toplu taşımayla ulaşım yok. E, belki dolmuş falan gidiyordur da biz bilmiyoruz.
Onlar bizi götürecek zaten değil mi?
Yani işte onlar götürecek.
Evet.
Arabayla onlar bizi götürecek. O, o arkadaşlar da dediler ki saat şu yedi buçukta, saat kaç? yedi yirmi bir.
Bir.
Kaç durak kaldı? Yani şu an şu anda geç kalıyoruz.
Üç, üç durak.
Ben diyorum ki yedi, yedi otuz iki, otuz üç, yedi otuz üç. Sen?
Yedi otuz gibi.
İpek sabah sabah saçlarını yapmış.
Ha, yaptım vallahi.
<laughs>
Dedim ki ilk defa böyle bir yere gideceğiz. Bari.
Ay koşuya gidiyoruz. Bana ne diyor biliyor musunuz?
Ama ben koşmuyorum.
Evet ama pantolon giyeceğim dedi.
Evet koşmuyorum çünkü.
Bizim nerede ne giyeceğimizi bilemeyiz. Eğer bizi alamazlarsa gidemeyiz bu arada, kaldık. Şeye dönüşüyor kahvaltı vlog. Buradan <laughs> kahvaltıya gidiyoruz. Bir toplu taşıma ekspertizi olarak kaç geçiyor bir göster. Bir göster. Ve şimdi iniyoruz.
Şu yavrum Yakaköy dedi.
Ne?
Başka bir şey demedi.
Daha diğer ekipler gidiyor mu?
Konum ben de istedim. Ama atar.
Ayrı ayrı. Ben bilmiyorum çok fazla. Bana çok hiç bilgi verilmedi. Çok düz- iyi düzenleyebildiklerini sanmıyorum.
Sen Yakaköy'e gidelim dedim.
Neyse biz geldik şimdi arabadayız. Bir şeyler aldık.
Açmayacağım.
İkimiz de aynı saat tuttu. Sen de keşke kumru alsaydın.
Evet bu. Hayır ben kumru sevmiyorum.
Hava biraz aydınlandı ama güneş hala görmüyoruz. İpek nefes alamıyor.
Ben nefes alamıyorum.
Geldik, alan bayağı kalabalık. Bayağı kalabalık. Bu kadar gönüllü insanı nasıl toplamışlar bilmiyorum. Çok güzel bir şey.
Gerçekten.
Hatta o kadar çok gönüllü var ki Yaşar...
Biz de gönüllü olmaya karar verdik.
Hayır yani biz zaten gönüllüyüz. Yani koşmaya karar verdik.
Hayır biz koşmaya karar verdik.
Çünkü Yaşar Üniversitesi falan var. Anladığım kadarıyla başka üniversiteler de var. Herkes kayıt falan alıyor. Orada görevlendirim. Pantolonla gelmişler bu arada.
Ben sana diyecektim az önce. Zeytin dağıtan kız da pantolonla.
Harbi mi? Mesela zeytin bazlama çay falan da aldım. Çok garip bir ortam. Bize ihtiyaçları yok.
Bizi çekiyor.
Ay bir de şunların hepsi, hepsi hamur ve bazlama yapıyorlar.
Garip ya. Gerçekten garip.
Anlık planlarımız çok garip. <laughs> Ve biz bunu sürekli Aslı ile yaşıyoruz.
Ya ama yemin ederim İpek'in şansına denk geliyor. Yani beni bilen bilir. Ben zaten Ege Çağdaş Eğitim Vakfı diye bir vakıfta gönüllü olarak bir sürü iş yapmış bir insanım. Ve hiç de başıma böyle bir şey gelmedi. Hani gönüllü fazlalığı var diye geri dönüyoruz. <laughs> Yürüdük ettik. Şimdi Konçuy diye bir kafe var burada. At bineceğiz. <laughs> İnşallah. Ama Esot durağı var kanka işte.
Nerede? Ha?
Aa önünde. Otobüs geçiyordur herhalde.
Oh, kapalı.
Değildir. Dur bir.
Kapalı işte, o yüzden bir şey koymuş.
Ama böyle koyduklarına göre açılacak.
Evet.
Herhalde içeride temizlik falan yapıyorlar. Bakalım bir değildir bence kapalı ya. Ya oraya sesleneyim ben, sorayım.
Seslen.
Atlara soracağım şimdi. <laughs> Yani abi ben sabahın köründe kalkmışım. İpek sabahın köründe kalkmış. Bugünü şimdi biz boş geçirirsek ben çıldırıveririm. Şimdi biz at bineceğiz yani. Bugün bu kararlaştı. Şu an at bineceğim ben. Saat dokuzda açılacakmış. Ay, azıcık var. on dakika var hatta. Güzel bir anı al sana, at biniyoruz.
Kaygan Bursa değil, kredi.
Hayatında hiç at'a bindin mi?
Bindim tabii ki.
Ben de bindim ama çok küçüktüm.
<laughs> Ay ben bayağı balonun arkasında falan bindim.
Nasıl heyecanlıyım şu an. Ben heyecan, bayağı heyecanlıyım.
Bilmem. Ben sana ne söylemedim?
Ne söylemedin?
Bizim hoca kim biliyor musun?
Kim?
Ünlü.
Kim lan?
Şey.
O kim lan?
Bu bizim salon.
At gibi çocuk ha.
Oğlum geçen bana hareketleri gösteriyor. Yani bir seksen yok bence. Yok.
Fark etmez.
Çocuğun kolları bu kadar.
Var mı?
<laughs> Yemin ederim.
En çok kaslı çocuk sevmem bu arada.
Farkında. Ay.
Tam bir yağlı dead body.
Ay.
Dead body. Ben dead body seviyorum abi. Dead body.
Ben sevmiyorum. O kadar parçalı değiller.
Parça nasıl oluyor biliyor musun? Dehidrasyon işte. O suyu, yağı akıtıyorlar vücutlarında.
Evet.
Yağ tamamen gidiyor. O kas grupları lif lif ayrılıyor. Şu an şey öyle. Parçalı parçalı. Ben sana, sana gösterdim mi ben sana?
Yok.
Bekle. İpek dedi ki bir kahvelerimizi içelim. Şimdi ne kadar tuttu şimdi ben anlamadım.
üç yüz otuz toplam.
üç yüz otuz. Toplam üç yüz otuz. At biniyorsun abi. Bir kahve tatlı alıyorsun. Normal dışarıda da alabilirsin aynı fiyat. Hatta bazen daha pahalı.
Oğlum geçen gün sadece tiramisu'ya beş yüz elli lira verdim.
Şaka yapıyorsun. Nerede ver?
Yemin ederim.
Sen var ya, senin K Y K'n yattı mı sen? Sen biraz çıldırmışsın.
Yılmaz'ın tam şu an götü kalktı abi. Gözümle gördüm o anı.
Koşu yapmaya diye çıktık. Olsun, spor, at binmek de bir spor. Binicilik.
Ayağım ağrımasa seni koşuya sokardım bu.
Benim de ayağım ağrıyor bu arada. Alan da açayım da bu arada at binmenin ortasında gitmesin bir daha. Kaç saat ama acaba? kırk dakika falan mı?
Oha.
Değil midir?
on dakika falandır.
on dakika ne? Ve böyle kuş sesleri falan o kadar rahat ki. İpek'in güzelliği. İpek'in az önce bir fotoğraflarını çektim ben. Bir fotoğraflarını çektim.
Teşekkür ederim. İyi ki aslında.
Çok güzel çıktı. Ben bayağı beğendim.
Şunu göstermek istiyorum. Bakın biz neye girdik.
Neye girdi? Şey, İpek Ağırman ve Aslınur Kaya.
Ya sen güzellik nedir ya? Ben, benim arkadaşlarım da böyle ya. Bir güzel güzel.
<laughs>
Bayılıyorum bize. Burası bir bir kokuyor yani.
Çok at pisliği kokuyor.
Harbiden kokuyor. Biraz rahatsız oldum.
Ama normal.
Normal.
Ahır yani.
Aa, ama ben böyle mi gezeceğim?
Evet.
Ben başkasıyla gezmek istemiyorum.
Oğlum düşersin.
Düşmem.
Atlar şey değil demek ki. Birden şey yaparlarsa düşersin var ya, bir yerlerin kırılır. Eski çocuk gibi değiliz. Ay. Kanka gidelim ne olur. Ne olur.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, bu koku normal değil bu arada. Bunu temizlemiyorlar mı?
Temizlemiyorlar.
Kanka çünkü ben köy kızıyım yani. Bildiğin ciddi köy kızıyım arkadaşlar. Ben inek sağdım. Böyle bir koku yok kanka. Ben dama giriyorum. Dam, bok, damın boku böyle kokmuyor.
Oğlum böyle bir koku var ama bu temizlenmesi lazım. Bak şurada bak.
Nerede?
Ay.
Bir, yani bir de rüzgar estikçe bir geliyor, bir gidiyor koku. Binmeyecek misin?
Ben binmeyeceğim.
<laughs> Çocuk sanki hayatından duymuş gibi böyle şey şey gezdiriyor. Kızım sen at bineceksin diye geldik buraya, farkında mısın?
Bizi sen getirdin, farkında mısın?
Ama sen dedin ki işte binsek de güzel olur bilmem ne.
Yani ben ben nasıl diye düşündüm biliyor musun?
Binersin sandım.
Bir gün böyle tight giydim, bot giydim şuraya kadar.
E ne var kardeşim kombininde? Kombini bende de.
<laughs> Kombinim burada.
<laughs>
Ama onu geçtim. Heh. Evet.
Evet, bineceğiz. Bir şey diyeceğim, amma tozuttu be. Ben şu kırmızı kafalıya bineceğim.
Tamam sen onu söyledik zaten. Aslı az biniyor. <laughs> Binemedi gerçekten şununla bin. Aslı şu anda atta fotoğraf çekmeye çalışıyor. Iy, boka basıyordum. <laughs> Bir de diyor ki kendim tek başıma bineceğim.
Biraz yavaşlayamaz. Binemem bu arada. Korkma korkma, çok güzel. Korkma.
O sırada korkan sen.
Kanka ben... Çok tatlı var ya.
Oğlum at korkuyor lan ondan.
Bu sefer bu tarafa ben geçtim çünkü fotoğraf çekileceğim.
Yes.
Tatlılarımızı aldık, atımıza bindik. Yani ben bindim. <laughs> Abi çok garipti bu arada. Çok yüksekti. Ben bayağı uzun süredir binmiyorum ya.
Evet.
Küçükken hani böyle şeyi hatırlıyorum. Küçükken hiç korkmazdım. Ay, insan büyüyünce harbi biraz değişiyor yani. Bir bilincine mi varıyor bilmiyorum abi, korktum ya. Abi köpek çatıda.
Ay inşallah bir haberleri var mı? Düşer mi? Çok kanka çok avlıyor aş. Günün nasıl geçiyor?
Çok rahat oldu bugün ama güzel. Sevdim.
Bizim random günler. Şu anda yağmur yağıyor. Orada bir otoparkın güvenliği vardı. Dedim ki buradan Esat'a nasıl gidiyor? Hani hangi Esat, Esat geçiyor mu falan, hani nasıl dönebiliriz? Kendimiz gelmedik dedim. Bir araçla geldik dedim.
Hı hı.
Hani o yüzden bilmiyoruz dönüş yolunu dedim. Tarif eder misiniz dedim. O da sonra böyle baktı baktı. Sonra işte aynen Can'a seslendi. Şey dedi ki Can, da, Can bu arada yeni tanıştığımız arabadaki çocuk. Çok tatlıydı bu arada. Yaşar Üniversitesi'nde falan okuyormuş. Neyse çok efendiydi. Konu bu değil. Ee, sonra Can da dedi ki Bornova, <laughs> Bornova'ya gidiyorum dedi. Sonra böyle göz göze geldik. Bir böyle bakıyor hani. O bana hani bana baktı. Şey miyim?
Götüreyim mi?
Ha, kötü bir kız mıyım gibi. Yani ben de ona baktım böyle hani bilsek mi başımıza bir şey gelir mi gibisinden. Sonbahar diye bir şey var gerçekten.
Ben zaten sonbahar.
Ya yapraklar o kadar güzel dökülüyor ki yani. Ay şurada oturacaksın, kulaklığı takacaksın.
Bir şey söylemek istiyor, istiyorum. Böyle güzel ortamlar varken herkes yok club'lara yok pub'lara yok içmeye gidiyorlar. Şu ortamın kalitesi hiçbir yerde yok.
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 Yemin ederim yok.
Huzur yani, huzur.
Ben çok keyif aldım şu an. Bugün harbi böyle doğanın içinde o kadar iyi geçiyor ki. Kalk kalk. Kalk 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 kalk. Gel gel. Kalk kalk kalk. Az önce az önce bu arada şey açtım. Kas çağırma sesi açtım.
Gördüm.
Ee, YouTube'dan.
Gelmediler ama.
Ben o kadar huzurluyum ki. En son hani böyle sahilde kaldım. Sahilde sabahladım. Sahilde uyandım. Sabah zamanlarda böyle huzurlu hissetmiştim. Hani böyle yaklaşık bir yedi ay önce falan. O kadar uzun zamandır böyle mükemmel ve huzurlu hissetmiyordum ki. Yani harika bir gün geçirdim ya gerçekten. Ve etraf bomboş. Az önce yağmur yağdığı için hiç kimse yok dışarıda. Hani böyle tek tek insanlar var. Sanki böyle hani yurt dışındayım gibi sonbahar havası. Ha, muhteşem ya. Çok hayat bu ya.
İpeklere gidiyoruz.
Gün batımı eşliğinde ezanda tavuk döner gömüyoruz ve harbiden güzelmiş.
Allah'ım çok şükür.
Harbiden çok şükür vallahi. Karnımızı doyuruyoruz arkadaşlar. Şöyle bir an yaşıyoruz.
İki, <laughs> yalnız ikimizin de ayranını döktün.
Yani bir şükür şükür. <laughs> Evet benimki. Arkadaşlar İpeklere geldik. Ama galiba İpeklerde biraz, biraz, biraz misafir var.
Tamam otur, ben anahtarı alıp geleceğim.
Merdivende mi oturuyor? Arkadaşlar İpek bana kimseye görünme dedi. Ama üst kattan birileri çıktı. Ee, beni görmemeleri için aşağı indim ama İpek'in çantası da telefonu da bende. Geri giderse yukarı benim göremeyecek ve İpek şu an nerede bilmiyorum. Galiba dışarı çıkıp başka yana da gitti anahtar almaya. Hayır sanki erkek sokuyor eve, bu ne güvenlik anlamadım. Arkadaşlar burası İpek'in odası.
Benim değil de şu an benim.
Kürt olmanın getirdiği güzel avantajlar. Yani böyle bir şey olacağını bile düşünmezdim.
Zorbalanıyorum galiba.
<laughs>
Kürt olmaktan utanmıyorum. Kendimi Türk gibi hissediyorum.
Au falan.
Vatanıma, milletime gayet sadığım.
En sevdiğim Kürt çeşidi bu arada.
<laughs> Abi bak şunu anlamıyorsunuz.
<laughs> Değil. Değil.
Her ırkta düzgün ve kötü, iyi ve kötü insanlar var.
Evet. Ben buna katılıyorum. Ben bunu demedim ki.
Tamam.
Ama hayır.
Ama Kü- Kürt olmak kötü bir şeymiş gibi lanse ediyorsunuz.
Kürt olmak kötü bir şey değil. Benim ülkemde yaşayıp terör, yani şey olanlara, Kürdistan muhabbet, ona karşıyım.
Tamam, ona ben de ona ben de karşıyım.
Ona...
Onların açısından bakacak olursak, şu an ben tarafsızım. Onların açısından bakacak olursak, onlar da siz onları dışlıyorsunuz diye öyle bir şey kelime kullanıyorlar.
He. Abi ben de düşünmüyorum abi.
Ama ben dışlandıklarını düşünmüyorum.
İzmir'in çoğu bu arada Türk'ten çok Kürt var.
Evet. O kolyem takılı olsaydı ay yıldızlı kolye takıyorum.
Aa evet bu arada gerçekten ay yıldızı kolye takıyor gibi. Şey yani bana şey yapıyor. Güzel mi kanka baksana falan.
<laughs> Çok severek aldım onu.
Ve bayağı severek takıyor. Evet bayağı severek kullanıyor.
Kararmasaydı hala takıyordum.
Kıyafetlerimi giydim. İpek de pijamalarını giydi. Günü burada kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Çok şükür yarın okulum yok. Yarın pazartesi de okulum yok.